Hoş geldiniz. Allah afiyet daim ihsan eylesin. Cenab-ı Hak iki cihanda aziz eylesin. Allah istikametten ayırmasın. Verdiniz bir şey değil mi?
İkram edildi, evet efendim.
Elhamdülillah. Tüm bu arkadaşlar hepsi istikamet içinde dine, imana hizmet ediyorlar. Dünyevi bir beklentileri yok. Dünden bugüne hep öyle inhiraf olmadı. Çizgi korundu. Adem Bey, çizgi korundu. Bu arkadaşların hiçbirinde bir inhiraf yok. Elhamdülillah. Çok değişik imkanlar elime geçti. Fakat hiçbirini kendime mal etmedim. Sahiplenmedim. Bu da benimdir falan demedim. Elhamdülillah. Ve bunun farkında da değilim. Evet. Allah'ın sevki elimizde değil. Onun muradı sübhanesi, onun sevk etmesi. Cenab-ı Hak ki cihanda hepinizi aziz eylesin. Berhudar olun.
Evet, buyurun, müsaade edin.
Dua edin fakire.
Rabbim afiyet versin.